Ne yapıyorsunuz?
Oyun oynayacağız.
Ne oyun oynayacaksınız?
Lego.
Lego.
Lego. O zaman yarış mı yapacaksınız?
Evet.
Evet. Kim daha önce bitirecek?
Evet.
O zaman bir dakika şöyle yapalım. Süre tutalım. En hızlı bitiren kazansın.
Tamam. Kaç dakika?
Bir dakika açalım. Başlatıyorum o zaman. Bir, iki, üç başlat.
Hadi bir. Üç.
Bakalım kaç dakikada yapacak.
Merak ettim. Ha yine. Aa, dünkü gibi yine ya, yapıyorsun.
Ne kızım?
Dünkü gibi yine aynı yapıyorsun.
Ne yapmışsın dünkü?
Dünkü de böyle yaptım.
Anneciğim istediği şekilde yapabilir.
Tamam.
İstediğim şekilde yapabilirim.
Önemli olan hızlı bitirmesi.
Bitirebilmek.
Evet.
Kim önce bitirecek?
Ama bu zeka oyunu.
Evet.
Evet.
Evet. Bunun adı böyle geçiyor.
Evet. Bunun aslında telefonda oyun hali de var. Bunu bilen bilir zaten.
Ben bilmiyorum.
Ben de.
Küp yerleştirme miydi? Neydi bunun adı? Evet. Bence Eylül kazanacak oyunu. Bana geliyor. Evet, çünkü sen çok zekisin. Evet. Evet. Bu oyun Eylül'e gelmişti. Evet. Boz gibi bir oyun.
Oyun. Hı hı. Oyun. Bu ama bunun adı zeka gibi geçiyor.
Evet.
Zeka oyunu.
Eylül, babam bitirecek neredeyse.
Evet.
Çok az kaldı.
Bakayım.
Ve süresi de böyle bir buçuk dakika olmuş.
Süresi bir buçuk olmuş.
Bakalım.
Ben çok ben çok hızlı gidiyorum.
Bakalım.
Hadi otur yanına babanın.
Bu buçuk buçuk
Rakip. Eylül babasına rakip.
Evet.
<laughs> Otur bakalım.
olmuş.
Yanıma bak.
Çok az kaldı.
Evet, çok az.
Lan babam beni yenecek.
Süresi bu şekilde.
Yener babam bize.
Hadi bakalım. Sonra Eylül oynayacak. Eylül kaç dakikada bitirecek?
Sonra da ben.
Ama sanki bunun eksik parçaları var ha.
Ama sonra da ben.
Yok, bence tamdı.
Anne. Anne.
Tamam.
Tam değil mi?
Anne. Anne.
Bitti. Eylül, babasının süresi bu şekilde.
Sonra da
Bakalım Eylül kaçsa?
Kaç saatte olmuş?
iki dakika on dört saniye.
iki dakika on dört saniye.
bakayım. Bakayım.
iki dakika on dört saniye.
Bakayım anne. Bakayım.
Sana taktik vereyim mi?
Bak anneciğim. Bak. Böyle bak.
Bu çizgileri en sona bırak.
Aa, bitti.
Bitti, evet. Şimdi Eylül başlayacak.
Evet, en son kullan.
Şimdi Eylül başlayacak. Başlatayım mı?
Anne.
Başla.
Başla.
Başlattım.
Anne.
Efendim.
Ben babam gibi yaptım.
Arkadaşlar bir şey söyleyebilirim.
Tabii ki.
Sonra da ben yapacağım arkadaşlar.
Tamam.
Evet, sonra da Erva yapacak.
Bakalım yapabileceğim mi?
Evet, bakalım.
Hı hı.
Ben kesin geri
Olmaz ama Eylül seni bekledi. Sen de Eylül bekleyeceksin.
Arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Bu oyun oynamıyor ki. İstediğim kadar yapayım.
Hadi Eylül, az kaldı kızım. Bitti mi?
Evet.
<laughs> Ne oldu?
Sence kim kazandı?
Eylül'le babası.
Kim kazandı?
Ben.
Emin misin? Ta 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 tam.
Tabii ki de ben.
Eylül'ün süresi. Baban kazandı. Babanı tebrik et.
Ya tebrik ederim.
<laughs> O zaman başka oyunlarda görüşmek üzere.
Kanala abone olmayı, kendine basmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın.
Eylül'ü mutlu etmek için kanala abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.